Merhaba arkadaşlar, 39. Solidworks uygulamasıyla karşınızdayım. Bu uygulamamızda oldukça basit bir parça modelliyoruz. Yine kademeli olarak extrude işlemlerimiz olacak. Ekstrüzyon ile katı oluşturacağız. Bakın birinci yükseklik, ikinci yükseklik ve üçüncü yükseklik toplam 3 adımda bunu çizeceğiz. Daha sonrasında bir feder işlemi uygulayacağız. 5. adım. 6. adımda ise bu federi kopyalayacağız bu tarafa. Ve sonuç olarak bu şekli elde etmiş olacağız. İlk olarak parça oluşturuyorum. Üst düzleme sketch açıyorum. Bir dikdörtgen çizeceğim. Şöyle merkezden, merkezimiz belli. Ölçü giriyorum 40. Ardından buraya bir şey girmeyeceğim. Şunu sileyim. Yuva çizeceğim. Şöyle iki tane yuvam olacak. Şöyle. Bunların çapı belli. 10'a 5. Ardından şu noktam buraya çakışık. Evet. Bir referans çizgisi çekeceğim. Şöyle. Objeleri aynala diyorum. Bunun etrafında aynala diyorum ve şu iki objeyi aynala diyorum. Evet. Ardından şu noktayı buraya sabitlemek istiyorum. Sadece şu ölçülerin bilinmesi gerekiyor. O da 100 mm. Ardından iki tane eksiğim var. İki dairem eksik. Bu 18. Bu ise 30 mm. Şimdi çizim seçiliyken ekstrüzyon ile katı oluştur deyip tüm alanları seçiyorum. 10 mm zaten en düşük yüksekliğim. Tekrar çizimi seçip ekstrüzyon ile katı oluştur diyorum. Bu sefer ortayı yapalım. 50 mm olsun yüksekliğim. Ardından çizim seçiliyken tekrar ekstrüzyon ile katı oluştur diyorum ve şu yuvaları seçiyorum. Yüksekliğim 15 milim olacak. Evet, çizimim hazır. Renk atamak istiyorum. Şöyle rengim kırmızımsı olsun. Evet. Perspektifi açalım. Evet. Şimdi feder işlemim var. Onun için tam ortadan şöyle baktığım zaman bir eğik çizgim olacak ve o çizgiyi kullanarak feder işlemi uygulayacağız. Tam ortada ön düzlemim var. Ön düzlemde sketch açıyorum. Ve buradan şuraya şöyle yapacağız. Diğer çizgiyi tam buraya değil de çünkü arada boşluk kalabilir. Biraz içeriye Tıklıyorum. Ardından federe giriyorum. Bakın 6 mm olacak. Ve federimi bu şekilde atıyorum. Şimdi çizimi düzenle diyelim. Aslında şurayla biraz oynayabiliriz. Bakın. Şöyle yapalım bir dakika. Şöyle biraz gelelim. Hata veriyor geldiğimiz zaman da. Biraz daha içeriye girelim şöyle. Biraz daha girelim. Evet. Bunun sebebini eğer biliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Sanırım şu dairelerin bakın tam yuvarlak olmamasından kaynaklı. Ben videoyu bitirdikten sonra daire ayarlarına gireceğim. Şimdi bu federi sağ düzleme göre kopyalamam gerekiyor. Sağ düzlem seçili iken aynalama diyeceğim. Unsur olarak bunu seçeceğim ve kopyalayacağım. Şu an şeklim tam olarak hazır. Şöyle bakabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.